Hanımlar beyler hepiniz hoş geldiniz. Ben Serkan Uludağ. Arkadaşlar 14 Ağustos 2013 günlerden ise bugün çarşamba ve arkadaşlar 12.56'yı gösteriyor saatlerimiz. Canlı yayına hepiniz hoş geldiniz. Güzel haberlerimiz var sizlere canlı yayına başlarken. Öncelikle arkadaşlar gece saatlerinde belirtmiş olduğumuz analizde Euro dolar paritesi için belirttiğimiz, hedeflediğimiz ilk seviye olan 32.38'e az önce ulaştık. Bu da arkadaşlar gece saatlerinde analizleri yaparken görmüş olduğumuz fiyattan yaklaşık 20-25 piplik bir hedefti. Yukarı doğru bakın tepkilerle karşılaştık. Gece analizinden sonra yaklaşık olarak 12-13 piplik ama kırılma aralığımızın özellikle 33.01'in bile üzerinde kalamadan geri çekilme geldi. 32.38 hedefimize az önce ulaştık. Çok teşekkürler. Ben teşekkür ediyorum arkadaşlar. Takip ettiğiniz ve güvendiğiniz için. Umarım faydalı olmuştur. Küçük bir hedefti ama bugün için yani şu anki harekete baktığımızda zaten hareket miktarında çok çok fazla olmadığını görüyorsunuz. O yüzden bu da bir başlangıç. Bakalım 32.38'in altında kalmayı da başarırsak arkadaşlar 32.18 ve 31.86'ya kadar geri çekilmenin devam etme potansiyeli yüksek olduğunu da belirtelim. Yön hala şurada maviyle taradığımız bölgenin altında kaldığımız sürece aşağı olacak gibi duruyor hala. Dün de hatırlıyorsanız şurada mavi bir bölgemiz vardı. Buranın altında aşağı hareket bekliyorduk. Gerçekleşti arkadaşlar. Yaklaşık olarak 83-84 piplik bir geri çekilme. Bugün de bu mavi bölgenin altında aşağı hareket bekliyoruz. Bakalım gerçekleşecek mi? Göreceğiz. 38'in altına inmeden ki bakın 3 dakika sonra saatlik kapanışlar gelecek. Ona da bir tekrar bir bakarız. 38'lerin altında bir kapanış olursa biraz daha net bir geri çekilme sinyali olabilir. Beraber değerlendiririz zaten birazdan. Sterlin dolar için arkadaşlar sabah, daha doğrusu gece saatlerinde yapmış olduğumuz analizde ne demiştik? Hemen bakalım. Evet, bu nedir? 30 ilk hedefimiz 32-38. Bu euro dolar için de evet. Sterlin dolar için arkadaşlar burada ilk hedefimizin 54.28 olduğundan bahsetmiştik. Gece saatlerinde yapmış olduğumuz analizde bakın sabah saatlerinde bu hedefe ulaştık. 54.28 hedefine. Bu da analizlerden itibaren yaklaşık 20 piplik bir hedefti. Kısa bir hedefti. Dünkü dip seviyelerini baz alarak buradaki hedefi kullanmıştık. Buraya kadar geldik. Sonrasında arkadaşlar sabah saatlerinde sizlere bir güncelleme yaptık ve dedik ki hedefe ulaştık ve Yine bu canlı yayına başlarken de sohbet odamızı açtığımızda da arkadaşlar sizlere ilk mesajım bu olmuştu. Sterlin dolar hedefe ulaştı. Bu geri çekilme beklentisi için olanlar için son çıkış fırsatıdır. Sonrasında risk almak istemiyorsanız haberler gelecek demiştik sizlere arkadaşlar. Ve yine burada da bahsettik. Lütfen dikkatli olun. 11.30'da gelecek olan toplantı tutanakları ve faiz kararı ile beraber tahvil alım programının hakkında oyların dağılımı gösterilecek. Arkadaşlar 9'a 0 geldi oylama. Yani ne demek bu? Oy birliği anlamına geliyor. Oy çokluğuyla alınmış bir karar değil ki oy birliği her zaman olmasa da genellikle istisnalar tabii ki var ama istikrarlı gösterdiği için sterlin dolarda da en az 40-50 pip hareket yaratma potansiyeline sahip olduğunu da belirtmiştik ki bakın şu bölgeden başlayan hareket yaklaşık olarak 1.69 pip 70 pip civarlarında bir harekete sebep oldu. Ama ne oldu? Nereye kadar çıktık arkadaşlar? Kırılma seviyemiz neydi? Gece saatlerinde yapmış olduğumuz analizde 55.02 değil, bugün için 54.91'in altında kaldığımız süreceydi arkadaşlar. Kırılma seviyemiz burasıydı. Bakın 91'e kadar geldik. Haberle beraber ani bir hareket oldu. Bir 10 pip 12 pip daha yukarı tepmesine rağmen saatlik kapanışların buranın üzerinde olmadığını da zaten gördük. Ve buradan bir geri çekilmeyle karşılaştık. Arkadaşlar geri çekilmede yaklaşık olarak pivot noktasına kadar 44 pip civarlarında gerçekleşti. Sterlin dolar bu tarz hareketlerde arkadaşlar çok fazla duran bir parite değil. Yani yine genel olarak 40-50 piplik hareketler yapar demiştik ya. En azından ilk tepkide sonrasını genellikle getirir. Onu da söyleyeyim. O yüzden sterlin doların için şöyle 54.60'lara şöyle dikkat edin. 54.60'ların altında bir kapanış görmediğimiz koşulda yeniden yönünü 54.91 ve 55.11'lere doğru çevirebilir. O yüzden hani bu seviyelerden geri çekilme beklentiniz varsa çok çok ısrarcı olmayın. 54.60'ın altına inmediğimiz sürece ve riski olabildiğince düşük tutun arkadaşlar. 54.60'lar önemli bir seviye. Şu anda Euro'lardaki düşüşle beraber hafif bir geri çekilme biraz daha istekli gibi dursa da eğer Euro dolar şuradaki bölgenin üzerinde kalmaya devam ederse ya da şöyle dünkü dipleri geçemezse arkadaşlar yönünü yukarı çevirirse sterlin dolar daha kuvvetli şekilde çıkışa devam edebilir. Onu da söyleyelim sterlin dolar paritesi için. Hala bakın farkındaysanız 53.90-54.10 civarlarındaki önemli direnç bölgesinin, daha doğrusu önceden çok kuvvetli bir dirençti. Kırdıktan sonra yukarı hareketin devamını bekliyorduk ki kırdıktan sonra zaten yukarı hareketin devamı hızlı bir şekilde geldi arkadaşlar.
Bu bölge ne zaman kırıldı? Bakın şu bölgede kırıldı. Çok net ve güzel bir alış sinyaliydi bu. Yukarı doğru da zaten sonrasında 130 pip civarlarında bir tepkiyle karşılaştık. Bu geri çekilmeler bakın hala 54 onların altına bizi indirmedi. Hatta bakın 200'lük ortalamada saatlik grafiklerde az önce sabah saatlerinde test ettiği bir noktaydı. Bu bölgeden yine tekrar yukarı doğru tepkiyi verdi. Şu anda 54.60'lara dikkat edin. Bu seviyenin üzerinde tekrar 54.91 ve 55.11'lere doğru hareket gelebilir. Ancak burası kırılırsa, Euro dolar da geri çekilmeye devam ederse bir miktar daha tekrar 54.28, 54.08 ve 53.76'lara doğru bir hareketle karşılaşabiliriz. Şimdi sevgili dostlar, gece yaptığımız analiz şu anda peki geçersiz mi? Elbette geçerli. Bu gün içi çalışanlar için yapmış olduğumuz bir analizdir. 54.90'ın altında gün içi çalışanlar tabii ki aşağı hareket beklemeye devam edebilirler ama biraz daha kısa vadeli çalışanlar, gün içinde daha sık giriş çıkış yapanlar ve riski düşük tutmak isteyen arkadaşlar için hiç şu bölgenin üzerinde bir kapanış beklemeden şu bölgelerin önemli olduğunu söyleyebiliriz. Biraz daha güvenilir bir yer arıyoruz onlar için. O yüzden şuradaki 54.57, 54.60'ın altında aşağı hareketin devam edebileceğini söyleyebiliriz. Ama burasının mutlaka bir geçilmesi gerekiyor. Şuradaki pivot noktası ve şurada bakın beyaz hareketli ortalamayı görüyorsunuz. Bu bölge geçilmeden de çok fazla ısrarcı davranmayın derim ben. Tabii ki son karar biliyorsunuz arkadaşlar her zaman sizindir. Sonuçta bu sizin kendi işleminiz ve kendi riskiniz olacaktır. O yüzden ben sadece size burada biliyorsunuz sadece yön göstermeye çalışıyoruz. Olabildiğince dümen tabii ki sizde olacak her zaman. Dümen bizde, pusula sizde Özkan Bey. Çok güzel özetlediniz yine bir denizcilik tabiriyle. <laughs> Peki şimdilik durum bu arkadaşlar. Altına bakıyoruz hemen. Altın için arkadaşlar çok çok kısa vadeli analizler yapmıyoruz bu aralar. Çünkü 1340-1350 civarlarında kuvvetli bir direncimiz var. Bu direnç kırılmadığı takdirde geri çekilme beklentimiz devam ediyor. Şimdi şurası 1318.63, 1313.33 ve 1304.74 gibi hedeflerimiz var bugün için. Ama derseniz ki bana 1340 civarları benim için çok yukarıda bir direnç, bana daha yakın bir yer verin derseniz arkadaşlar buradaki direnç noktasını bakın şuraya çekebiliriz. Yani 1330 ya da 29.40'larla 1327.10 civarlarındaki bölgeyi de direnç olarak kabul edebilirsiniz. Bu daha çok scalp yapan arkadaşlar için geçerli olan bir direnç olacaktır. Bu direnç arkadaşlar kırılmadığı takdirde aşağı hareket beklentimiz var. Bu direnci kırarsak önce 1335.80 sonra 1340'lara doğru bir hareketle karşılaşabiliriz. Tamamdır. Suzan Hanım Çin gizli gizli altın alıyormuş demiş. Suzan Hanım gizli gizli ise bu bilgiyi biz nereden biliyoruz? <laughs> Değil mi? Madem gizli gizli alıyor. <laughs> Gizli gizli altın alıyor ama herkes biliyor. Değişik bir tezat tabii ki. Yani arkadaşlar işte bunlar spekülatif hareket yaratmak amacıyla ortaya çıkan şeyler de olabilir diye insan düşünüyor. Hani bu tarz bir duyumları ben de alıyorum. Doğru diyorsunuz, haklısınız kesinlikle ama hani bunlar duyum sadece, ne kadar güvenilir bunu tabii ki kendi içinizde, kendi süzgeçinizde bir geçirin. Ama bizimkiler de bir ara gizli gizli satıyorlardı. Evet, gizli gizli, her şey gizli gizli arkadaşlar. Artık bizim gibi küçük yatırımcılar bile bunu biliyor, bu gizliliği, o kadar gizli yani. Peki arkadaşlar, şimdilik altın için söyleyebileceğimiz şey bu. 1324.16 olan altın için 1327.30 civarları, yani 1327 ile 1330 civarları önemli arkadaşlar, tamamdır. Bu bölgeye dikkat. Altında 1318.63, 1313.33 ve 1304.74 civarları hedef olarak karşımızda. Peki. Arkadaşlar euro dolar için Sayın Zui demiş ki Bodrum'dan, hocam euro dolar kapanış geldi. Peki tamam, şu özetler bitsin. Yeni bir güncelleme yapacağız onun için de. Arkadaşlar dolar TL için ne diyoruz? Bakın dolar TL'de de beklentimiz biliyorsunuz günlerdir zaten olduğu gibi birkaç gündür bayram sonrası sürekli olarak 2-3 gündür yukarı hareket beklentimiz vardı. 3 gündür de arkadaşlar bu yukarı beklentimiz karşılandı. İlk başta şöyle 100 pip, dün için arkadaşlar en düşük en yüksek olarak bakıyorum ben. 156 pip, bugün için ise şu an itibariyle yaklaşık 108 piplik hareketler var. 3 gündür beklediğimiz yukarı hareket gerçekleşiyor şu an itibariyle. 94.40'lara dikkat edin. Bu seviye bugün için belirlediğim son seviye olacaktır. 94.40-44 arası ya da 45 diyelim artık, yuvarlak hesap olsun. 94.40-94.45 civarı. Eğer ki arkadaşlar Hedef olarak karşımızda kısa vadede buraya ulaşırsak sonrasında yeni bir plan yapabiliriz. Çünkü bu seviye arkadaşlar güzel bir direnç noktası. Özellikle Fibo seviyesinin şuradaki 61.8 Fibo seviyesinin olması da yine önemli arkadaşlar. Hani derseniz ki ben yukarı hareketlerden bir tepki yakalamak istiyorum, trende karşı bir hareket yakalamak istiyorum. 94.40 bunun için uygun bir seviye olabilir ama tabii ki bunun için euro dolardaki düşüşün de çok çok hızlı bir şekilde devam etmemesi gerekiyor. Eğer euro dolar hızlı şekilde düşüşe devam eder ve hani şöyle 31.86 civarlarına gelir ve buranın da altına doğru hareketler başlarsa herhalde 94.40'larda çok fazla dayanamaz diye tahmin ediyorum. O yüzden trende yukarı olduğunu tekrar söyleyelim ama 94.40'lardaki direnci de lütfen unutmayın. Destek olarak belirttiğim seviyede 92.31 civarlarında, onu da söyleyeyim arkadaşlar, 92.31'in üzeri yukarı hareket devam diyebiliriz. 92.31'lere lütfen dikkat. Tamamdır. 92.31'leri de trendin dönüş noktası arkadaşlar. Buraya doğru bir geri çekilmede muhtemelen alıcıların iştahını kabartacaktır birazcık piyasadaki alıcıların. O yüzden bu bölgede lütfen dikkat edin bence. Tamamdır. Dolar TL için de bunu söyleyebiliriz. 1.96, 1.99 gibi beklentiler var diyorlar Suzan Hanım ve Özkan Bey. Evet arkadaşlar, olabilir, olabilir. Yani herkesin beklentisi var. Herkes beklentisini paylaşmakta özgür tabii ki. 1.96'lar çok çok da hani uçuk bir hedef değil zaten. Onu da söyleyeyim. Peki arkadaşlar, dolar TL'yi de bitirdik. Şimdi soru cevap bölümümüz başlasın mı artık? Arkadaşlar soru cevap bölümüne baktım. Yine Euro Japon yeni, dolar Japon yeni, dolar Kanada doları gibi veriler var. Hatta şöyle sayfayı son bir kez daha güncelleyelim bakalım. Bugün için kimler ne sormuş, hangi soruları cevaplayacağız. Evet arkadaşlar, bugün için sorular. İlk sorumuz Euro Japon yeni ve dolar Japon yeni. Sonrasında Suzan Hanım Kanada doları kısa vade istemiş. Dolar Japon yeni var tekrar. Yeni Zelanda doları, dolar frank. 3 tane soru gelmiş. Sayın Aslan'dan Hakan Bey, ham petrol bakabilir misiniz? Sıramı beklemeye lazım demiş. Peki birazcık geride kalmışsınız. Özkan Bey, çalışmanız için teşekkürler. Biz teşekkür ederiz dinlediğiniz için. Sterlin dolar analizi alabilir miyiz demişler. Tamam peki. Bu Özkan Bey, bu siz değilsiniz galiba değil mi? Pardon, çok özür diliyorum. Karıştırdım. Oz 21 adlı arkadaşımız söylemiş bunu. Sterlin dolar. Az önce paylaştık. Bakalım tekrar.
Eğer buradaysa yapabiliriz. Dolar Kanada doları, Yeni Zelanda doları Sayın Zaslan için tekrar bayağı bir parite sormuşsunuz Sayın Zaslan. Siz hangisine bakıyorsunuz? 5 paritede birden mi yapıyorsunuz acaba? Pardon Özlem Hanım, siz misiniz? Oz 21, pardon, çok özür diliyorum. Ve evet arkadaşlar, dolar Kanada doları tekrar gelmiş. Anlaştık. Hepsini tek tek cevaplayacağız. O yüzden canlı yayın kaydını şimdilik durduralım ve arkadaşlar özetlere son verelim. Soru cevap bölümümüz başlasın.